Merhaba arkadaşlar, Development kanalına hoş geldiniz. Ben Özgürcan. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video ile ilgili ya da başka bir konu hakkında fikirleriniz, yorumlarınız, düşünceleriniz, sorularınız varsa belirtmeyi unutmayın deyip videomuza geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu adam akşam ve odasında ne videosu çekecek? Arkadaşlar gördüğünüz gibi taşınıyorum. Nereye taşınıyorum? Göreceksiniz şimdi. Şu eşyalarımızı alıp çıkalım. Ben diğerlerini zaten yerleştirdim arabaya. Evet, gecenin bir vakti gidiyoruz. Çünkü bu video gece çekilmesi gerekiyordu. Videoda sadece taşınma olmayacak tabii ki de. Yakıt alacağız, arabamızı yıkayacağız ve sizlere araba fiyatları göstereceğim. Hem de gece. Şaşırmayın, sadece biraz bekleyin. Videoyu sakın kapatmayın, ileri sarmayın ya da çıkmayın. Sadece sizden üç beş saniye daha istiyorum. Hemen laps diye dışarı çıkacağız zaten. Eğer videoyu kapatan ya da <laughs> geçen birileri varsa eminim pişman olacaklardır. Çünkü bu video gerçekten dolu olacak. Videonun konu başlığından da anlayacağınız üzere bu geceyi arabada geçireceğiz. Aynı zamanda arabaya bilerekten yakıt almadım. Arabaya yakıt alacağız. Kaç para doluyor, kaç paradan alıyorum onu öğreneceksiniz. Venice Beach'e doğru gideceğiz. Akşam Venice Beach'i göreceğiz. Bu Venice yazısını göstereceğim. Onun dışında bir yer var. Araba fiyatları falan, arabalar dışarıda duruyor. Size araba fiyatlarını göstereceğim. Yani daha ne olsun videoda? Ha? Bütün her şeyi göstereceğim. Yani bir videoda üç dört konu işleyeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz dostlar. Elimden geldiğince güzel bir video oluşturmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Unutmadan bir daha hatırlatayım. Kanala hala abone olmayanlar varsa kanala abone olarak, videoya like basarak, böyle beğenerek ve yorum kısımlarında fikirlerinizi bizlere beyan ederek destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O zaman videoya geçelim arkadaşlar. Böyle araba da burada çalışıyor. <laughs> Videoyu tam geçmeden önce sizlere şöyle göstermek istiyorum. Arabada eğer yaşayacaksanız şunlar zaten üç dolara satılıyor Costco'da. Şunlar da yirmi yedili bir paket. Bildiğiniz koca kutu. altı buçuk yedi dolar. Tanesi otuz sente falan geliyor. Tadı güzel. Deneyeceğiz hatta videoda. Kendi yemediğim hiçbir şey sizlere öner <laughs> önermiyorum arkadaşlar. Ama uzun vadede değil. Kısa vadede yiyin, tamam mı? Sonra sorumluluk kabul etmiyorum. Hadi gidelim o zaman. Dostlar arabaya bindik. Gördüğünüz gibi yakıt neredeyse boşta. Şöyle biraz netlemeye çalışayım. Neredeyse boşta gördüğünüz gibi.
O zaman önce yakıt istasyonuna, sonra Venice'e doğru yol alacağız. Belki ilk araba yıkamaya uğrarız. Sonra araba fiyatları ve Venice yaparız. Bilmiyorum şu anda planı. Duruma göre şekillenecek. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Dizelde en pahalısı dizel <laughs> açıkçası, görüyor musunuz? Ben üç dokuzluk olandan alacağım çünkü öğrenciyiz beyler, biliyorsunuz. <laughs> Durumları biliyorsunuz. Şuradan alacağız. Önce debit kartı ya da işte kredi kartıyla şey yapıyorsunuz. Hiç onu seçmeye bile gerek yok. Direkt sokuyorsunuz kartı. Sonra size buradan diyor ki işte bunu buradan alın. Sonra buradan yakıtı seçin. seksen yedi alacağız tabii ki. Sonra bunu buraya yerleştirdikten sonra bilmeyenler için gösteriyorum. Şimdi şöyle ittim mi tamam artık. Dolmaya başladı. Dostlar hiç bilmiyorum, inanın şu anda video böyle enerjik geçiyor mu, güzel geçiyor mu hiç emin değilim. Yorumlarda belirtirsiniz. Umarım sarmıştır video ve beğenmişsinizdir. Ama emin olun ilerleyen bölümlerde çok güzel bilgiler vermeye çalışacağız. Çok güzel şeyler göstermeye çalışacağız falan falan. İzleyin ya. Arabada kalacağız bugün bildiğiniz. Ee, yastığımı, yorganımı getirdim. Sularımız var, yiyeceğimiz var. O yiyeceği nasıl yiyeceğiz? Arabada kalmak isteyenler nasıl arabada kalabilir? Hangi şartlar altında kalabilir? Bunları değerlendireceğiz. Araba fiyatlarını göstereceğiz. Yakıt fiyatını göstereceğim. Ve arabayı yıkamaya gideceğiz. Eğer caymazsa. <laughs> Şu an çünkü akşam, daha doğrusu gece on bir. Yani siz daha şu anda yeni uyandınız. Sabah on Türkiye'de. İstanbul'da falan. Bakalım yakıt şimdi doluyor. Onu göstereceğim. Sonra tekrar yola çıkacağız. Evet dostlar, normalde yirmi dokuz kırk ikide durmuştu ama ben biraz otuza zorladım. Şimdi bunu buradan alalım. Ve yola koyulalım. Venice'i biraz geçtik fakat bir araba yıkama yeri bulduk. Sizlere verdiğim sözü tutmak adına geldim. Yapıp yapmamak arasında bir şeydim araba yıkamaya. Çünkü geceleri biraz buralar böyle biraz tehlikeli oluyor. Etrafı kestim girdim zaten. Şimdi etraftan siyah arkadaşlarımız çıkmasınlar. Çıkarlarsa da artık yapacak bir şey yok yani. İndireceğiz, yola devam edeceğiz. <laughs> Polisleri bekleyemeyiz aga. <laughs> Sonra onlarla uğraşamayız. Neyse ben size şurada böyle bir rehberlik yapayım. Ne, ne işe yarıyor diye. Ve nasıl kullanılıyor onları göstereyim az çok. Sonra arabayı yıkayıp yolumuza devam edelim. Gördüğünüz gibi burada böyle bir tablo var. Zaten hepsinde resimleriyle beraber ne ne işe yarıyor gösteriyor. Göstermenin sebebi bu. Hangisi ihtiyacınız varsa ona çeviriyorsunuz. Kartlı bir de cash olarak kullanılıyor. Ben kartı pek sevmiyorum böyle yerlerde kullanmayı ama cash'im şu anda olmadığı için mecburen kart kullanacağım. Sonra önce köpükleyeceğiz.
Yıkayacağız. Kurutacağız bazı yerleri, camları. Sonra belki arabanın içini çektiririz ve yola devam ederiz. Gördüğünüz gibi arabayı köpükledik her yerini. Şimdi su tabancasını açıp arabayı yıkayacağız. Geçelim şimdi suya. Tüm işlemleri yaptık. Köpükledik, yıkadık. Hafiften kurutacaktım da makine çok kötüydü. O yüzden kurutmadım hiç. Yani biraz baktım olmayınca bıraktım. Stop yaptık. altı dakika falan sürdü. Sanırım burada dakikası iki dolar, iki buçuk dolar falandı. Oradan matematiğini siz yapın. Şimdi ben arabayı böyle bir sileyim. Ondan sonra araba fiyatlarını göstereyim ve Venice'e geçelim. Olur mu? O zaman geçmeden önce videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Video akıyor. Bakar mısın ya? Harbiden parlıyor. Can geldi arabaya. <laughs> En son ne zaman yıkadığımı gerçekten hatırlamıyorum arabayı. Arabanın içine süpürecektim fakat çalışmıyorlar. Kartla çalışmıyor. Bozuklukla çalışıyor fakat bende de bozuk para yok. O yüzden arabanın içine çektiremeyeceğiz. Binelim, araba fiyatlarını çekelim, sonra Venice'e geçelim sizlerle dostlar. Haydi. Evet dostlar, şimdi arabaların olduğu yere geldik. Umarım güvenlik gelip bizi azarlamaz ya da polis falan <laughs> geçmez, yanlış anlayabilirler. Çünkü saat gece on iki oldu artık. Şöyle ben hızlıca size arabaların fiyatlarını göstereyim, sonra buradan tüyelim. Böyle tehlikeler almaya gerek yok. Hani Türkiye'de bir izahını yaparız ederiz ama burada izah işlemiyor. Direkt laps laps götürüyorlar yani. <laughs> O yüzden hızlıca arabaların fiyatlarını geçelim. Şimdi baştan sona yürüyelim. Hadi bakalım. Bakın burada bir tane B M W var. Tek kapılı, coupe model, iki bin on dört model. on dokuz bin birime alabiliyorsunuz bu aracı. Yanında hemen bir Mini Cooper var. on bir bin dokuz yüz doksan beş dolar. iki bin on beş model. Clean diyor. Acayip temiz diyor. Burada devasa bir Mercedes var. yirmi beş bin birime diyor. iki bin on dört model, like new. Yani böyle hani sıkıntısız, takırtısız çalışıyormuş. Burada bir tane Range Rover'ımız var. otuz dokuz bin birime şu aracı alabiliyorsunuz diyor. Hop hemen geldik yanına. Bu bayağı eski bir kasa ama bilenler bilir. <laughs> Efsanedir bunlar. Extra clean diyor. on dört bin birim. Extra clean demek, yani bilmeyenler için söylüyorum. Araba acayip temiz diyor ama farlarını ben pek beğenmedim. Şu araç içinde bunun bir üst modeli sanırım bu. Biraz daha yeni tarzında. yirmi iki bin birim ediyor. Yine like new tarzında. Zaten bunlar galerici olduğu için çok temiz araç alırlar. Öyle çok pis araç almazlar. Bu da yedi bin birim. Yine bir Range Rover. Buraya Range Rover'ları dikmiş abi. yirmi bin birim. Bir Range Rover daha on beş bin birim. Şöyle iki bin on dört mi diyor? iki bin on bir diyor, pardon. Düzeltiyorum. iki bin on dört model olan B M W yirmi üç bin birim diyelim biz buna. Burada bir tane Cadillac Escalade'imiz var. iki bin on yedi model, kırk yedi bin birim.
Hemen geldik. Bir Mercedes Benz Jeep'imize daha geldik. on yedi bin birim. Yine çok tertemiz bir araç diyor. Bir Range Rover. Bu da on sekiz bin birim diyor. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaki araçları pek <laughs> gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. Zaten bakın şöyle bir yoldayız. Burası Lincoln Bulvarı diye geçiyor. Şöyle size tekrardan içeriye göstereyim. Zaten kamerayla izliyorlardır bizi büyük ihtimalle. Çoktan. Burası Santa Monica S U Vs diye geçiyormuş. Arkada yazıyor. Büyük ihtimalle hani genellikle biz S U V satıyoruz hesabı diye isimleri öyle koymuşlar. Bakın arkada bir Jaguar var. otuz altı bin birim. Şöyle netleyelim biraz. Şöyle daha netler aynen. otuz altı bin birime satıyorlarmış iki bin on yedi model Jaguar'ı. Evet arkadaşlar. Fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları bir yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Şimdi Venice'ın oraya geçelim. Ondan sonra arabada yatışa geçelim ve videoyu bitirelim. Tabii ki buraya kadar değil. Buraya kadar değil. Ha bu arada TikTok hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. TikTok'a da böyle kendi elimden geldiğince içerik üretmeye çalışıyorum. TikTok, Instagram, buralardan takipte kalın, sevinirim. Günlük yaşantımı da buralarda paylaşıyorum. Venice'e geçtiğimiz zaman ve geçerken sizlere işte arabada kalınır mı, kalırsak nasıl kalabiliriz gibi şeyleri anlatacağım. Olurlarını anlatacağım, olmazlarını anlatacağım. İşte mesela banyo sorununu nasıl çözeceksiniz, yemek sorununu nasıl çözeceksiniz, bunlar için sizlere örnek vermeye çalışacağım. O yüzden izlemeye devam etmenizi öneririm eğer arabada kalmak gibi bir planınız varsa maliyetleri kısmak için. Ben izleyin derim. O zaman <laughs> videonun devamına geçelim. Sizi daha fazla tutmayayım. Evet dostlar, geldik. Geldik, Venice Sign'ın oraya geldik. Şu şekilde girelim içeriye. İçeride döneriz nasılsa. Birazdan sohbete geçiyoruz birazdan. Evet dostlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şunu durduralım. Geçenki videomuzda zaten en son yaptığımız videoda oda fiyatları hakkında o kartı da şuraya bir yere koyarım. Ya da bir önceki videolara giderek bulabilirsiniz. Kart koymayı unuttuysam. Venice Beach'e gittik fakat pek sevemedim. Böyle bir iyice karanlık çökmüş, kimse yok. Etrafta marihuana kokuları falanlar filanlar. Ben de başka bir yere, daha böyle güvenli bir bölgeye, buralara değineceğiz birazdan. Oraya geçtim ve konuşmamızın devamını burada yapmak istiyorum. Zaten ondan sonra arkaya geçip yatacağız. Arkada gördüğünüz gibi bagajımızda bir koli suyumuz vardı, bir koli noodle'ımız vardı. Onun dışında Amerika'ya ya da başka bir ülkeye giden Türkler, duyduğum kadarıyla söylüyorum. Mesela geldiklerinde ilk, ilk hemen gelir gelmez arabada kalma gibi bir tercihleri olmuyor. Çünkü ilk başta giderleri bilmiyorlar. Yani bilseler de şimdi canlı canlı çıkması var, bir de hayali düşünmeniz var.
Bir eve taşınıyorlar, bir odaya, oda buluyorlar, kuruluyorlar. İşte ortalama sekiz yüz dolar, bin dolar para veriyorlar. beş yüz dolar çok nadirdir. Bu tür fiyatlar veriyorlar. Ondan sonra bakıyorlar bu gideri kısmamız lazım. Biraz arabamız var, arabada yatabilir miyiz acaba diye düşünüp evden çıkıyorlar. Ondan sonra arabada yaşamaya başlıyorlar. Ama bu süreç fazla uzun olmuyor. Çünkü arabada kalmak araba, hani karavan bile değil ya da bir, bir minivan tarzı da değil. Araba olduğu için ki minivanlar bile bir süre sonra sıkabiliyor sizleri. Bunalabiliyorsunuz. Bir hareket yok, bir şey yok ama o aylık altı yüz dolar, sekiz yüz dolar size tatlı gelmeye başlıyor. Bu yüzden üç beş ay dayanıyorsunuz ki genellikle üç beş ay dayanıyorlar. Ondan sonra tekrar eve ya da bir odaya çıkıyorlar. Peki bu arabada kalma işlerinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle düzenli olmanız gerekiyor arabada arkadaşlar. Mesela bagajınızın bir köşesinde kıyafetleriniz, çantanız bulunması gerekiyor ya da valizinizin bulunması gerekiyor. Fakat valizinizin de fazla büyük olmaması lazım. Eğer olursa bu sefer arka koltuktan fedakarlık vereceksiniz. Onu da artık geceleri öneme alırsınız, arkaya mı koyarsınız artık bilmiyorum nasıl uyuyacaksınız. Onun dışında mesela yemek olarak nasıl halledebilirsiniz? Ben bazen böyle noodle, çok akşamları dışarıda kalacağımı tahmin ettiğim zamanları noodle götürüyorum yanımda. Hemen göstereyim hatta sizlere. Şöyle bu video için de örnek olsun diye yaptım. Şu şekilde az bir şey açıyorum ağzını, içine suyu dolduruyorum. Suyu nasıl bulacağınızı da söyleyeceğim size. Arabada sıcak suyu nereden bulacağım oğlum falan demeyin, onu da anlatacağım. Az bir şey açıyorum, ondan sonra suyunu boşaltıyorum. İsterse soğusun, isterse sıcak, hiç fark etmez. Şunu şöyle komple açalım abi. Şunu şöyle biraz bakın mesela, hatta donmuş. Gördün mü bak gelmiyor. Gördün mü bak bütün geldi. Bunu biraz böyle karesinin içinde şöyle çatala batırıp ondan sonra biraz biraz açılacaktır. Şu anda fazla battı. <laughs> Neyse. Bunu şimdi sizin önünüzde yemeyeyim. Video, videoya geçelim tekrardan. İşte noodle yiyebilirsiniz. Onun dışında hazır yiyecekler var arkadaşlar. Hazır yiyecekler yiyebilirsiniz. Peki bu hazır yiyecekleri biz nerede açacağız? Mikrodalga, sıcak sudan bahsediyordun. Arkadaşlar burada Starbucks gibi köklü firmalara gittiğiniz zaman, ki restoranlara bile gitseniz, normal küçük restoranlara, kafelere bile gitseniz verirlerse normal su istediğinizde dahi veriyorlar. Hatta buzlu mu istersin diye soruyorlar, şaka değil. Sıcak su istediğinizde vereceklerdir. Sizi geri çevirmeyeceklerdir. Geri çevirdiği zaman da bakarsın hani tipine göre bazen böyle insanların morali bozuk oluyor. Ya biraz hastayım, boğazım ağrıyor, sıcak su verir misin dediğiniz zaman sıcak su verecektir. Sıcak suyu bunun içine boşaltın. Bitti gitti, üç dakika sonra hazır <laughs> diye düşünebilirsiniz. Banyo sorunu. Mesela banyo sorunu çok etkendir bu olaylarda. Çünkü neredeyse bütün gün arabada yaşayacaksınız. E, onun dışında araba süreceksiniz. Yine arabadasınız. Dışarıda fazla takılmayacaksınız. E, bu da sizi bunaltacak.
Ee, belki biraz terleyeceksiniz. Banyo yapma ihtiyacınız olacak. Banyoyu da yani bir taşta iki kuş vuracağız. Spor salonlarına yazılacaksınız arkadaşlar. Aylık on on beş dolarlık spor salonları var. Hatta ismini de söyleyeyim. Planet olması lazımdı. Öyle hatırlıyorum. Fitness salonu var. Aylık on on beş dolara falan geliyor. E bunlara kaydolduğunuz zaman hem sporunuzu yapacaksınız, hem o spor salonlarında mikrodalgalar oluyor diye biliyorum. Şu anda burada kapalı olduğu için bilmiyorum. Virüsten dolayı biz virüs yokmuş gibi düşünüyoruz. Hem mikrodalgayı kullanabilirsiniz yemekleriniz için, hazır yemekler için. Hem de banyonuzu yapabilirsiniz. Her türlü win-win hesabı oldu. Hatta bir taşta üç kuş vurduk gibi oldu. En önemli noktaya değinmeyi unuttum arkadaşlar. Arabada kaldığınız zaman geçtim. Bir odada kalıyorsunuz bile ve kendinize ait bir otoparkınız yoksa kesinlikle arabayı nereye koyduğunuza dikkat edin. Çünkü orası yasaklı bir yer olabilir. Bu kaldırımlarda bilirsiniz Amerikan filmlerinde, Amerika'da zaten çok yaygın. Türkiye'de artık kalmadı. Bu itfaiyelerin destek almak için yangın suyu koydukları demir var ya mesela, onların önünde park edemezsiniz. İsmini bilmediğim için söyleyemedim. Onların önünde park edemezsiniz. Yanlışlıkla onun önünde park etmiş olabilirsiniz. Anında cezayı keserler. Anında. Hiç affetmezler. Ondan sonra e, bazı sokakların tamamen park etme yasakları var. Bazılarının işte orada oturanlara özel park etme izni var. Yani size yok. Bazılarında gün ve saat olarak izinleri var. Aynı zamanda güvenli bir bölge seçin arkadaşlar. Güvenli bölge olduğunu nasıl anlayacağız peki derseniz, zaten bir sokağa girdiğiniz zaman o sokağın nasıl bir enerjisi olduğunu anlıyorsunuz. Mesela bizim sokaktan örnek verelim. Daha önce izlediyseniz videolardan ya da ilk arabam diye bir video vardı. Orada biraz daha net gösteriyordum sokağımı. Böyle bir sakindir. İşte bir hareketlilik yoktur fazla. Evlerin e, kondisyonu iyidir, görüntüsü iyidir. Ve genellikle iyi sokakların orada okullar olur. Çok kötü sokaklarda okul kurmazlar genellikle burada. Çok nadirdir, ben görmedim açıkçası. Ve böyle single family house'lar varsa, bu bildiğiniz hani American Life var ya, iki katlı falan, işte üçgen garajı falan olan evler, net yüzde yüz demiyorum. Onların genellikle güzel yerlerde olur ki ev kondisyonlarından, tiplerinden anlarsınız zaten. Ama orada fazla takılmayın. Çok fazla takıldığınız zaman göze batacaksınızdır ve onlar bu sefer polis haber verebilir, size, size rahatsızlık verebilirler gibi ihtimaller var. Onun dışında arabada işte bol bol su bulundurun arkadaşlar. Kahvaltını zaten dışarıda yapacaksınız, evde zor. Yani bir minivanınız olsa küçükten bir dolap bir şeyler uydurursunuz ama Arabada zor. Hmm, bu arada telefonumuzu neyle şarj edeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz gibi sorular varsa mesela çakmaklık var bende bir tane. O ilk başlardan kalma. Sonradan ben böyle ikili bunlar. Biri siyah, biri beyaz var. Diğeri evde şarjda oluyordu. Ben bunları on dolara falan aldım. Yani on on üç dolara falan aldım. İki tanesi beraber geldi. Bir tanesi çok rahat bir şekilde iki kere, bende iPhone on iki Pro Max var. İki kere şarj edebiliyor. Hatta belki biraz daha fazla şarj ediyordur. Bu çakmaklıktan atıyorum bunun şarjı mı bitti? Çakmaklıktan bunu doldurursunuz. Ondan sonra bunu da telefonunuzu doldurursunuz. Hatta dışarıda gezerken de telefonunuz doluyor olabilir cebinizde. Bu arada araba çalışmıyorken aküden güç almamaya çalışın. Ben onun ilk başlarda <laughs> hatasını yaptım. Aküm bitmişti. Bir de tabii aküsü eskiydi büyük ihtimalle bunun. Bahaneyle değiştirmiş olduk. Şu anda mesela belki duyuyorsanız bir ses var. Tık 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 hafiften böyle motor çalışıyor, araba çalışıyor. Çünkü ışıkları açtım. Aküden güç alıyor. Hani bunu da düşündüm. Hani yakacağı atıyorum bir dolar yaksın. Akümden olmayayım. Yani akü çünkü gittiğin zaman yüz yüz elli doları mal olabiliyor sizlere. Şu anda ışıklandırma falan biraz kötü arkadaşlar biliyorum, fakat biraz idare edin. Ee, biraz hani bu videonun konsepti buydu. Bu arada şöyle bir top aldım. Gördüğünüz üzere şurada Los Angeles yazıyor. Şöyle Nike'ın bir topu. Basketbol benim terapim gibi bir şeydir. Hayatta iki tane terapim var. Meditasyon falan değil tabii ki. Meditasyon o yani insanları belki rahatlatabilir ama bende pek etkisi olduğunu söyleyemem. Ben de basketbol ve Muay Thai yapmak, gölge boksu falan yapmak benim terapim. Basketbol topu gördüm bir mağazaya girdiğimde. Orijinal fiyatı yirmi beş dolardı bunun. Nike'ın kendi mağazasında. Ben başka bir mağazadan aldım on iki dolara, fakat bak görüyor musun? Havası yok. Aldım ya, dedim ki ya arkadaşım pompanız var mı? Dedi pompa yok. Git şuraya. Gittim, pompanız var mı? Yok dedi. Şuraya git dedi. Oraya gittim. Pompanız var mı diyorum. Yok diyor. Oraya git diyor. Oraya gittim. O da yok diyor. Arkadaşım bir kere hava basmak için pompa mı satın alalım? Anlamıyorum gerçekten. Hani ya alırım, sorun değil. Alayım Amazon'dan gelsin yarın. Ama hani bazen hani Türkiye'de elinizin altında bulunan şeyler vardır ya. Bir de benim evde pompam vardı biliyor musun Türkiye'de? Onu getirmeyi unutmuşum. Hani bunların böyle birikmişliği olduğu için pompa satın almak istemiyorum. Elbet bir gün bir yerde denk gelecek ve sen havanı şişirip oynayacağız, tamam mı? <laughs> Deyip atalım arabaya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atma anlamında değil. Zaten like attığınızı, yani videoyu beğeni butonuna çöktüğünüzü tahmin ediyorum. Genel anlamda videoyu beğenmişsinizdir. Videonun konseptini beğenmişsinizdir. Eğer böyle çok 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 istek olursa arabada değil de normal dışarıda kalma videosu yapabiliriz bir gün.
Bildiğiniz evsizler gibi dışarıda kalma videosu yapabiliriz. Ben gocunmam çünkü geçen sene zaten ben onu gerçek hayatta yaşadım, tattım. <laughs> Los Angeles'ta. Bir süre evsiz kalmıştım Los Angeles'ta o zamanlar. Güzel anılar. Tekrar kalırız, hiç önemli değil. Dejavu yaşarız. Dediğim gibi kaldığım yerden devam edeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere güzel içerikler üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu YouTube dünyasında acemiyim. Geçen seneki videoları izleyip bu seneki videoları izleyip gelişmemi değerlendirebilirsiniz. Elbet seneye de bu seneden iyi olacağız. Bu gelişimimde de sizlerin bana destek olmasını istiyorum. Beraber yol almamızı istiyorum. Video belki biraz uzun oldu ama bence bilgili oldu ve eğlenceli oldu diye düşünüyorum. Yanımızda bir kız yok, bir manita tavlama yok falan yok. Ama yine de sizler bizi izliyorsunuz, destek veriyorsunuz. Bunun için çok teşekkür ederim. Ve size sürprizlerim var. İlerleyen videolarda kızlar da yer alacak videonun içinde. Fakat bana biraz zaman verin. Kendimizi bir toparlayalım. İşte biraz alet edevat alalım. İşte mikrofonumuz yok, telefonla çekiyoruz falan filan. Bize biraz destek verin. Ve biz de şu mikrofonlarımızı falan alalım. Sonra açılalım yani. Böyle biraz okyanusa açılalım. Böyle kızlarla falan videolar gelsin, gelecek. Farklı konseptler var. Şu anda not defterimde tuttuğum o videolar gelecek. Neyse daha fazla uzatmayalım artık, yeter <laughs> deyip beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu buraya kadar izleyenlere kucak dolusu sevgiler. Eğer buraya kadar izlediyseniz şu işareti yapmanızı istiyorum sizden, yorum kısmına şöyle ya da şöyle ya da herhangi bir işaret <laughs> olabilir. Ki bileyim asıl kemik de kim? Kimler buraya kadar izliyor? Görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, sporla kalın. Kafanı kaldır, yaşamak saldır mottosuyla hayata devam. Ben şimdi arkaya geçip kurulayım ve yatayım. Olur mu? Benim boyum çok uzun ya. <laughs> Hadi bakalım. Nih nih nih. <laughs> Sıkı sıkı sarılalım. Üşümeyelim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işi sevdim ha. Belki evden <laughs> çıkabilirim. Buraya yatabilir, yani arabada kalmaya devam edebiliriz. Ayda güzel para yani. Hani cebimize kalsa üç beş bir şeyler. on numara beş yıldız olur. Görüşürüz arkadaşlar başka bir videoda. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. <laughs> O değil de ışığı kapatmayı unuttuk ya. Hadi arkadaşlar, vallahi videodan ayrılamıyorum. Çok sevdim gerçekten. Gece gece enerji geldi. Saat şu anda gece bir oldu. Artık uyumam lazım. Sabahları erken kalkıyorum. Psikolojim bozuldu. <laughs> Hadi eyvallah.